Miting bombacısı polis aramasından elini kolunu sallaya sallaya geçti. Kanlı saldırıya böyle gitti. HDP'nin Diyarbakır'daki seçim mitinginde peş peşe iki bombanın patlaması sonucu 4 kişi ölmüş, 400'den fazla kişi de yaralanmıştı. Olaydan sonra terör örgütü IŞİD üyesi olduğu iddia edilen Orhan Gönder yakalandı. Zanlı bölgedeki güvenlik kamerası kayıtlarında da görüldü. Onlardan birinde Orhan Gönder sıradan bir vatandaş gibi miting alanına gitti. Bombayı koydu, sonra dışarı çıktı. Bir kez daha alana gitti. Polisin kamerası bu görüntüyü kaydetti. Üzerinde siyah tişört ve pantolon vardı. Orhan Gönder polis kontrol noktasından geçerken son derece soğukkanlıydı. Güneş gözlüğünü düşürdü, eğilip yerden aldı. Polis saldırıdan 2 gün önce asker kaçağı olduğu gerekçesiyle Gönder'in kaldığı otele gitmiş, hakkında tutanak tutmuştu. Saldırganın 8 aydır terör nitelikli kayıp şahıs olarak arandığı belirlenince polisin ihmali mi var soruları gündeme geldi.
Abi bir dakika, burada sıkıntı var. Burada sıkıntı var.
İçişleri Bakanı Sebahattin Öztürk konuyu Adalet Bakanlığı'na sorun dedi. Adalet Bakanı Kenan İpek de Adıyaman Başsavcılığından bilgi aldı.
Başvuru iki kez UYAP'a girilmiş ancak kayıt şikayetçi Engin Gönder adıyla yapılmış.
Engin Gönder zanlının ağabeyi. İddiaya göre bilgi sistemine yanlışlıkla onun adı girildiği için polisler UYAP'ta bombacının ismini göremedi. Bu yüzden Bakan İpek'e göre prosedürde anormallik yok. Hata savunması polis müfettişleri tarafından inceleniyor.